Merhabalar arkadaşlar, Tatlı Dil'e hoş geldiniz. Bugün sizlere basma peynir nasıl yapılır onu göstereceğim. Tenceremize 12 litre çiğ sütümüzü alıyoruz. Pastörize sütten olmuyor arkadaşlar, hemen söyleyeyim, hiç denemeyin. Parmağımızı yakmayacak şekilde sütümüzü ısıtıyoruz ve ocaktan alıyoruz kenara. Bir yemek kaşığı kadar peynir mayası ilave ederek karıştırıyoruz. Tenceremizin kapağını kapatarak 1 saat mayalandırıyoruz. Mayalanmış olan peynirimizi ilk önce kaşıkla karıştırarak kırıyoruz. Temiz bez bir torbaya peynirimizi alıyoruz. Biriken peynir altı suyumuzu da tenceremize alıyoruz. Ondan da cökelek yapacağız. Daha sonra göstereceğim arkadaşlar. Bez torbamızı bükerek biraz sıkıyoruz. Gördüğünüz şekilde ve 10 dakika bu şekilde bekletiyoruz. Biriken peynir altı suyumuzu gene tenceremize alıyoruz. Evet arkadaşlar, ben bu işlemi tam 6 kere tekrarladım. Birinci günde 3 bez torba peyniri bu şekilde yaptım. Üzerlerine su bidonları ile ağırlıklar yapıp koydum ve bir gün beklettim. İkinci günü yine sütümüzü mayalayarak 3 bez torba ile peynir yapıp üzerine su bidonları ile ağırlıklar koyarak yine 24 saat beklettim. 3 torba peynirimizi büyük bir tepsiye alarak ufaltıyoruz. Veya bu şekilde ince dilimler halinde de bölebilirsiniz. Kalan 3 peyniri de bu şekilde bölüyoruz.
Ufaltmış olduğumuz peynirlerimizin üzerine kaya tuzu serpiyoruz. Çok tuzsuz da olmasın arkadaşlar, biraz tuzu belirgin olması gerekiyor, yoksa peynirimiz acı olur. Tuz olarak da yotlu tuz kesinlikle kullanmıyoruz. Kaya tuzu olması şart, yoksa peynirimiz bozulur. Evet, tuzumuzu peynirimize iyice yedirdikten sonra geri bez torbalara alarak üzerine ağırlıklar koyarak bu şekilde 1-2 gün suyunu iyice salana kadar bekletiyoruz. Peynirimizi tepsiye boşaltıyoruz ve varsa elinizde peynir küplerine, yoksa benim gibi bu bidonlara peynirleri hava almayacak bir şekilde sıkıca bastırıyoruz. Ben 5 litrelik ve 3 litrelik bidonlar kullandım arkadaşlar. Size göstermek için bu şekilde yaptım arkadaşlar. Sonra bidonlarımızı yere alarak sıkıca bastırarak peynirlerimizi yerleştirdim. Temiz mutfak peçeteleri ile bidonlarımızın üzerine bastırarak kapatıyoruz. Yine bir bezle üzerini kapatarak sıkıca bağlıyoruz. Bidonlarımızı ters çevirerek bu şekilde ister buzdolabında veya orijinal tarifindeki gibi kuma veya toprağa gömerek 3 ila 6 ay arası veya daha fazla bekletebilirsiniz arkadaşlar. 3 aydan önce kesinlikle peynirleri tüketmeyin. Çiğ sütten mayalandığı için içindeki zararlı bakteriler 3 ayda ancak yok oluyor. Gelelim peynir altı suyumuza. Ocağımıza alarak kaynatıyoruz.
Kaynamaya başlayınca bir tatlı kaşığı tuz, yarım limon suyu ilave ederek 5-10 dakika kaynatıyoruz. Ocaktan kenara alarak tamamen soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra yine bez torbalara boşaltarak suyunu süzdükten sonra üzerine ağırlık koyarak bir gün bekletiyoruz. Bir gün sonra tuzlayıp yeniden bez torbaya koyarak 1-2 gün bekletiyoruz ve kavanozlara veya bidonlara çökeleğimizi basıyoruz. Bidonlarımızı ters çevirerek bahçemizde açmış olduğumuz çukurun içine yerleştiriyoruz. Bu gördüğünüzde çökeleğimiz oluyor arkadaşlar. Üzerini toprakla kapatıyoruz ve peynirlerimizin olgunlaşmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Peynirlerimiz olunca bir video daha yaparak görüşürüz inşallah. Tariflerimi ve videolarımı beğenip paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.